Gençler, Bilecik'in Adliye köyünden bir araba aldım. 20 kilometre böyle rampa yukarı, rampa aşağı, uçurumların kenarı. Biraz size şey yapayım bakalım. Hani diyorsunuz ya geziyorum memleketi ama çok güzel yerler ya. Geziyor memleketi ama işte böyle bazen yağmur yağıyordu hemen nasıl çayı bile şey yapamadım. Abiler Allah razı olsun. Şey yaptılar. Yağmurda şey yapmayalım diye bu yollarda. Yani rampa çıkıyoruz ama Allah'tan boşken rampaları çıktık. Şimdi çok az burada bir rampa var. Biraz var yine de. Ondan sonra bayır aşağı ineceğiz ama çok her taraf uçurum. Biraz sonra göreceksiniz zaten. Bu Pamukova Bilecik'e bağlı galiba. Burası Bilecik'e bağlıymış. Olduğu gibi hep köy. Maşallah. Şöyle aracı da göstereyim. Böyle rampa. Şimdi şuradaki rampaya çıkacağız. Hep böyle buralar. Bilecik, Pamukova'nın 15 kilometre ilerisinde Mekece'den saptık. Bak buraya yağmış biraz. Çok dikkatli olmak lazım. Hep böyle yollar, bak şimdi bak aşağısı uçurum, bakın aşağılar. Hep böyle inşallah sağ salim gideriz. Bundan sonra böyle hep böyle 10'dan 20 ile gideceğim. 20 kilometre. Bak aşağıda dağlar var ya, o dağların, o Antalya yolu o dağların şeyinde arkasında. Şu an çok dik bir rampa iniyoruz gençler. Bak 10'dan 20 ile gidiyorum mecbur. Arkada yük var.
Bak aşağılar hep bir tane göl var aşağıda. Aşağısı uçurum. Neyse hadi sevildiğinizi bilin, ikiye attın. Bir şey olursa telefonu bulursanız buralardayım ben yani. Bak bak buraya ineceğiz aşağı. Bu neydi? O Trabzon'daki Çaykara'daki yer neydi? Derebaşı. Derebaşı kadar olmasa bile ama böyle iniyoruz işte. Ama o derebaşı Ruslar yaptırmış millete, bizimkilere parasıyla. Bu bir yerde duydum, bizimkiler de Rusların kamyonları geçmesin diye şey yapmış. Dar yapmışlar kamyonun yarısı. <laughs> Öyle bir şey var. Bak bak hep böyle uçurum böyle burası. Böyle 10'dan 20 ile. Gençler, bu şakaya gelmez bu işler. Arkada araba var. Allah'tan lastikler yeni. Lastiklere çok iyi dikkat etmek lazım. Bu videoyu şeyde paylaşırım olmazsa. Burası Pamukova'nın 15 kilometre Antalya'ya doğru 15 kilometre ilerisinde Mekece denilen ilçe değil de herhalde şey, onun Adliye köyü. Bak hep böyle buralar. 10'dan 20 ile gidiyorum gençler. Güneş biraz sonra batacak. Bak hep böyle. Bak aşağılar uçurum. Biraz sonra o yola gideceğiz herhalde. 20 kilometre böyle gençler, 20 kilometre. Aşağısı olduğu gibi şey, hep böyle virajlı. Gençler bakın böyle böyle iniyoruz ha. Bakın.
Böyle izlerseniz videoları, gümüş videosu yaptım. Kimse şey yapmadı. Gümüşten parayı vurmuştunuz yoksa. Ne yapalım? Nasip bu işler. Bak böyle. Aynen hep böyle viraj. Hep böyle viraj. Ama yollar şey. Bu güzel yani. Şey bulamadım. İyi telefon tutucusu. İyi derken yani tam şeyini oturtamadım. Biraz önce uğraştım biraz. Onun için elimde artık. Aynen böyle virajları, bir aksilik olmazsa o Antalya yoluna kadar şey yapmayı planlıyorum ama bakalım. Böyle. Böyle. Ama çok güzel yerler ya. Hep böyle viraj. Şöyle bir ağaçlık, her taraf ağaç olduğu için sol tarafı şey yapamıyorum. Böyle bir boşluk bulsam orayı da çekeceğim size de. Bakın hep böyle viraj. Allah'tan karşıdan fazla araba gelmiyor yani, araba gelmiyor. Yukarı çıkarken de bir tane mi ne denk geldi. Hep böyle viraj. Ama böyle virajda olmasa bu rampalardan çıkılmaz yani, çok dik olur bu rampalar. Zamanında yapmışlar. Bakın hep böyle virajlı. Bakın hep böyle virajlı. Zaten ben arabaya dedi Bilecik'te abiye telefon açtım. Bayır var mı orada dedim. Biraz var dedi. <laughs> Sonra dedi ki beni dedi bir yerde dedi telefon çekmez dedi. Anladım ben zaten. 20 kilometre böyle yol gençler. Hep böyle virajlı. Ormanın içi.
Pamukova Mekece mevkii Adliye Köyü. Ahiler Köyü'nden geçiyoruz. Sonra hep böyle viraj viraj. Ama yollar şey yani hem geniş. Güneş de batmak üzere. Bakın buralar mesire yeri. Mesire yeri yapmışlar buraya. Valla ön cam biraz kirli. Şeyin telefonunda çekimi artık nasıl olur bilmiyorum. Artık kusura bakmayın. Artık böyle hep böyle bakın şu aşağılar falan hep böyle. Böyle mahalle mahalle geçiyoruz gençler. Mahalle mahalle geçeceğiz. Hedef aracı İstanbul'a götürüyoruz. Sarı yazıymış burası. Bir tane traktör geliyor. Traktöre güneş vurunca camın şeyi de çıkıyor ortaya ama artık buralarda duramam yani camı silmek için falan. Kaydırırız arabayı. Bakın hep böyle uçurum aşağılar bak böyle buraları boş işte çıktım Allah'tan. Boşken bir problem yok. Boşken çıkıyoruz. Aşağısı boşluk herhalde yok.
Şu karşı çizgi gibi, burada kamerada çizgi gibi olan yer işte o Antalya yolu olması lazım tahminim. Şimdi böyle yerlere mesela bilmediğiniz bir yere geldiğiniz zaman giderken çok şey geliyor, uzun geliyor ama dönüşte o geçtiğiniz yerleri de gördüğünüz zaman şey geliyor yani, çabuk geçiyor. Ama hep böyle bayır aşağı iniyoruz gençler. 20 kilometre. Orası galiba, orası Antalya. Antalya yolu. Dediğim gibi bu yollarda en önemli iş lastik. İki tane sıfır lastik var. İki tane de aldım kış lastiği. En önemli şey lastik. Lastiğe acımayacağız. Bu işleri yapıyorsak ticari lastiğe acımayacağız. Lastiğe verilen paraya. Tamam mı gençler? Bence var ya o yol Antalya yolu mu ya? O kadar yakın olmaması lazım o yolun. Biraz da güneşi çekeyim size. <laughs> Bilecik'in güneşi. Aa, böyle de güzel oldu ha yol. Ama böyle dalgaya düşüp de virajları kaçırmamak lazım. Bak bak virajlara bak virajlara. Virajların güzelliğine bakın. Aşağı. Böyle aşağıya doğru gidiyoruz. Aslında bir 4K araç kamerası baktım ama o da ne bileyim randıman verir mi vermez mi? Aslında böyle arkadan bence o yol Antalya yolu değil. Antalya yoluna daha olması lazım çünkü. Çünkü o Ahiler denilen bir köy var. O köye gelmedik daha. Bu da dağın tepesindeydi.
Burası trafiğe kapalı yer. Güneşi görüyoruz değil mi? Güneşle birlikte yol daha güzel ama inşallah bu ağacın tepesine çıkmayız. Ah böyle arkadan çekecek ki bu 4K kamera, camı da temizledik mi yavaş yavaş öğreniyoruz işte bu işleri. Beş evler diyor. Ama çok güzel yerler gençler. Yani böyle zaten ekmeğini falan da kendileri yapıyor herhalde. Şeyi falan çok güzel. Havası. Aşağı yukarı 20 kilometre şeyde yukarıda yani tepede. Daha bura değil, buradan biraz daha ineceğiz gibime geliyor. Elimi direksiyona koyunca da şey yapıyor, titriyor. Buralar hep böyle köy köy geçiyoruz köyleri.
Ulan ben buralardan geçtim mi ya gelirken? Yoksa başka bir yol daha var diyorlardı. O yola mı girdik biz? Yok, geçtik ya buradan. Öyle tahmin ediyorum. Ha, burada o öteki yol dedikleri burası galiba. Bu yola tamam, ana yola çıktık artık gençler. Hadi kolay gelsin.